Cihanda böyle yanıyor yansın. Yosmam salla, aşkı yallah Allah. Deve zile yallah. Cihanda böyle yanıyor yansın. Elleri göreyim.
Evliliği. <laughs> Evlilik var daha vakti. Evleneceğiz inşallah bize bir gün diye diye yaş gidiyor.
Ama şey yani ne zaman evleneceksin, ne olacak, ne zaman bırakıldı, ne zaman evlilik hakkında da konuşmuştum geçenlerde.
Ya evlilik müstakbel eşim burada inşallah ileride Tolga Bey.
Tamam.
Ama şu an değil.
Bu kadar oynadım.
Şu an değil yani daha sonra.
Peki bir evlilik derken ben o evlilikten bahsetmedim. Buradaki evlilikten bahsettim. Evlerden bahsediyorum.
Aa inşallah inşallah Necdet Yapı inşallah bizi ev sahibi yapacak. Bakalım güzel projeler yapacağız burada. Ama evler mükemmel zaten. İçerisi inanılmaz saray yapmışlar.
Nasıl?
Çok güzel.
Yani değil mi?
Çok beğendim ben.
Peki işte müstakbel <laughs> inşallah kardeşim böyle en yakın zamanda.
Buraya yerleşiriz.
Peki mutluluklar dilerim.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.